Sanki her tarafta var bir düğün. Bugün en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan.
Aferin Sinancığım, bak ne güzel ezberlemişsin.
Aferin canım. Bak ne güzel takılmadan okudun işte.
Ya burada okuyorum evde de. Orada karabalığın içine çıkınca nasıl okuyacağım? Çok korkuyorum.
Korkma yavrum. Neden korkuyorsun? Düşünme sen kalabalığı. Yokmuş gibi farz et.
Yok ya, vazgeçeceğim, yapamayacağım ben.
Olmaz Sinancığım, olur mu öyle şey? Okursun, hem de aslanlar gibi okursun.
Tabii ya, yaparsın sen. Hadi hadi geç kalıyoruz.
Babamı aradınız değil mi? Gelecek.
Gelecek tabii. Hadi bakalım. Hoppa!
Oğlum heyecanlanacak bir şey yok. Çıkıp aslanlar gibi okuyacaksın.
Pelin'i gördünüz mü?
Hala Pelin diyor ya. Oğlum bugün sevgililer günü değil. 23 Nisan.
Tamam da Pelin geldi mi?
Pelin değil ama baban geldi.
Baba. Çok korkuyorum.
Aa, manyak mısın oğlum sen? Niye korkuyorsun oğlum?
Korkacak bir şey yok. Oğlum erkek adam korkar mı?
Aferin oğlum Efe. Evladım meclisin ilk açıldığı günü bir düşün. Paşa Hazretleri nasıl da coşkuyla konuşmuştu ya.
Albayım ama daha da çok heyecanlanacak çocuk değil mi ya?
Yani.
Sen yaparsın Sinan, okursun o şiiri. Okurum değil mi?
Okursun. Sinan, hadi neredesin? Tören başlayacak.
Hadi Sinancığım, geç kalıyoruz.
Sinan dur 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 dur. Aç bakayım ağzını. Bak bu okunmuş şeker sana çok iyi gelecek.
Ümran Hanım, bizim okunmuş şekere değil, okunmuş şiire ihtiyacımız var.
Ay yok, o da lazım, o da lazım. Öyle demeyin ama. Hadi hadi.
Sinan, Sinan.
İnşallah Pelin'i görmez ha.
Vallahi korkuyorum el ayağına dolaşacak diye.
Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun.
Albay yine kaptırdı.
Kıymetli misafirler, değerli konuklar. Hepiniz bu anlamlı güne hoş geldiniz. Şimdi Sinan Karayel sizlere Bugün 23 Nisan adlı şiirini okuyacak.
Sanki her tarafta var bir düğün. Bugün en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan.
Bak ne güzel okuyor işte, takılmadı.
Aferin oğlum, aferin. Hadi devam et, devam et.
Pelin geldi.
Pelin geldi.
Hadi oğlum devam etsene.
Sinan. Sinan hadi devam et, devam et.
Bugün 23 Nisan. Bugün 23 Nisan. Bugün 23 Nisan. Ha, neşe doluyor insan. Yarın 24 Nisan. Hayret ediyor insan. Öbürsü gün 25 Nisan. Şaşırıyor insan. Değil mi Pelin? Oğlum bizimkinin devreleri yandı yine.
Abi ne yapacağız?
Ya dur oğlum dur. Pelin, neden böyle yapıyorsun? Ne vicdansız çıktın ya?
Poyraz bir şey yap, çocuk rezil oluyor hadi.
Bırak konuşsun ya, bırak. Anlatsın içinden ne geçiyorsa söylesin. Konuş oğlum.
Sana aylardır aşkımı itiraf ediyorum. İnsan bir tebessüm eder, bir karşılık verir ya. Neyimi beğenmiyorsun benim? Sana aşığım işte. Herkes de duysun ben Pelin'e aşığım.
Vallahi bir şey yapın hadi ya.
Ben ne yapıyorsun? Otursana.
Korkma sönmez bu şafaklar.
Beyefendi ne yapıyorsunuz ya?
Baba bittim ben değil mi yani? Öldüm, bittim.
Pelin nereden çıktı ya?
Ya ne bileyim.
Oğlum bak şimdi bana. Şimdi sakin oluyoruz tamam mı? Böyle derin derin nefes al bak böyle.
Oo, yap bakayım. Oo, bak geçti bile, bitti. Bir şey kalmadı.
Sinan, yavrum iyi misin?
Helal lan Sinan. <laughs> Aferin.
Yalnız Hakkı Hoca'nın da nefesi amma kuvvetliymiş ha. Bir şeker neler söyletti çocuğa.
Sizin o Hakkı hocanızın şekerini. Ah be oğlum be. Yani var ya onca yıllık aşk hayatımda ben bile böyle herkesin içinde çıkıp haykırmadım.
Olsun, iyi yaptı. <laughs> Neticede delikanlı adam. Aferin Sinan, bravo sana be.
Yalnız o İstiklal Marşı nereden çıktı hiç anlamadım.
Mehmet Akif'ten çıktı. Vatan şairi. Sen nereden bileceksin?
Sinan'ı kaçıralım bence.
Kızın ailesi de bizi tanıdı artık.
Aksi düşünülemez değil mi?